Merhaba arkadaşlar, Miro'nun kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar sonunda sizlerleyim. Bildiğiniz üzere 2 aydır falan video atmıyorum. Bayağı bir süredir video atmıyorum. Kusuruma bakmayın. Öncelikle özür diliyorum. Ve videoya geçmeden önce size ricam, ne tarz videolar istiyorsanız aşağı yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Videomuzu like atmayı unutmayın. Arkadaşlar uzun bir aradan sonra bugün sizlere video çekiyorum. Ve bugün değişik bir video çekeceğim. Pazar günü dükkandan izin aldım. Dedim ki bir yerde bir çiğ köfteci açılmış arkadaşlar. Burada Konya'da Yazır tarafında. Adamlar pizza çiğ köfte, ondan sonra Adana çiğ köfte usulü Adana dürüm gibi şey yapıyorlar. Ondan sonra kova çiğ köfte yapıyorlar. Bunu test etmek için geldim. Hatta tadını merak ettim. Tadına bakmak için geldiydim. Gelmişken video çekelim dedim. Bunu bugün test edeceğiz. Bakalım videomuza geçelim arkadaşlar. Like atmayı unutmayın.
Light, night, and we tripping, get me right. So like good in the moonlight. All this percent so bad mind. Spotlight, moonlight, and we tripping, get me right. So like good in the moonlight. All this percent so bad mind. Spotlight, moonlight, and we tripping, get me right.
Merhaba abi, öncelikle. İsminiz neydi?
Kovanın içerisine gider mi?
Osman.
Osman.
Onlar da çiğ köfte.
Buranın ismi tam olarak?
Kova çiğ köftemiz özel sosuyla sunum yapılıyor. İsterseniz hazırlayalım bir tane yanına.
Murat Babacan Yeni Nesil Antep Çiğ Köfte.
Murat Babacan Yeni Nesil.
Turmak Şubesi.
Tam olarak arkadaşlara kısaca bir adres olarak nereye geldi?
Yeter.
Konya
Ya ver sen bırak da. Onu da bırak da.
otogardan sonraki Elmalı Hamdi tramvay durağından inersek
Lokumu verdim sana.
Nar yerine şu soslardan bırakır mısınız?
Yazır durağı da diye geçiyor burası.
Burada.
Yazır durağından hemen geçiyoruz, tramvaya atlıyoruz. Sol tarafta yeni nesil çiğ köfteyle tanışıyoruz.
Peki abi bunları yapma aklınız, yani yeni nesil çiğ köfte aklınıza nereden geldi?
Aklımıza nereden geldi, nereden esinlendik? Turmak şubemizde çiğ köfte alışılmışın dışında bir şeyler yapalım, bir şeyler üretelim, bir şeyler Çeşitlendirelim dedik. Murat Usta ile beraber burada ne yaparız, ne yapılabilir, bunun üzerinde fikir ürettik.
Bir kilo çiğ köfte abi. Başka isteğiniz var mıydı efendim? Canınız sağlığı efendim.
Değişik şeyler
Afiyet olsun efendim.
şu olsun diye düşünmedik ama
Eyvallah.
Yeni nesil.
bir anda aklımıza bir takım bir şeyler geldi. İşte bunu dedik kovanın içine koyarsak, kovayı dilimlersek, işte sos üretirsek, üzerine kırmızı lahana, işte turşusu sıvıda lezzet katarsak neler çıkabileceğini işte düşündük, taşındık, güzel bir şey çıktı.
Abi ekstra lavaş aldın mı? Ekstra lavaş.
Şu anda
Peki ne zamandır beri yapıyorsunuz bunu şu an?
bunu yaklaşık yılbaşından önce işte fikirler gelişti, şu oldu, bu oldu. Ve ürün çıktı. Şimdi dürüm yiyen kovayı tercih ediyor.
Evet.
Kovayı yedikten sonra artık dürümü düşünmüyor.
İlk gelin abi dürüm siparişi ben alayım
Farklı bir lezzet çıktı. Seviliyor artık gençler.
Hayır, kova verecektim, kovayı da almadım.
Çok güzel bir şekilde tüketiyor.
Evet. Peki ondan önce 10 senedir buradaydınız yani.
10 senedir buradaydık. Oturmuş bir potansiyel müşterimiz var. Biz sadece kilo satıyorduk. Kiloda da taleplerimiz, lezzetimiz farklı. Bir çiğ köfte lezzetimiz var. Bizim şeyimiz müşteriden sıkıntımız yok.
Şu an evet.
Ama kovada da böyle bir yenilik getirdik. Daha yeniliklerimiz de var.
Bir de şey mi, dürüm mü?
Kova lokumumuz var.
Kebap.
Yok.
Kebap 150 gramdı değil mi?
Pizzasını yapıyoruz, kebabını yapıyoruz. Osmanlı ocağında yapıyoruz bu şeyi, ürünleri sunuyoruz. Gayet güzel tat.
Ve işlerinden peki hangileri en çok tercih edilen oldu?
Kova dilim, kova lokum, kova kebap, pizzamız, burgerimiz, Osmanlı ocağında hepsi farklı bir lezzet.
Var. Evet.
Herkes seviyor ve memnun müşterilerimiz.
İnşallah işleriniz bol bol olur ya inşallah.
Yani beklentilerimiz onun üzerinde, daha fazlasını şey diyeceğiz. Biz el yapımızda da yapıyoruz bunu. El yapımı çiğ köftemiz de çok farklı bir lezzet. Et kıvamında sunuyoruz ve memnunuz. Müşteri memnuniyeti bize her zaman yenilikleri açıyor. Çok şükür.
İnşallah. Peki başka bir demek istediğiniz bir şey var mı? Yani buranın sloganı veya başka.
Kovamızı acılı mı acısız mı diyoruz. <laughs> Acı severler daha böyle mutlu oluyorlar. Memnunuz çok şükür.
İnşallah. Biz de inşallah görelim, tadalım.
İnşallah.
İnşallah biz de çok beğeneceğiz.
Buyurun tadın inşallah.
Tamamdır.
İnşallah tadına bakalım inşallah.
Şimdi tadım testine geçiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda ilk önce kova çiğ köftemizi deneyeceğiz. Şu şekil. Bayağı güzel ya.
Sevdiniz.
Aynen.
Tabii. Farklı bir tat.
Sağ değil.
Sen bunu yiyeceksin ama bitirmeyi düşünme. Daha sırada çok şeyler var.
Aynen. Bayağı, evet, bayağı güzelmiş ya valla.
Onları da tattıralım inşallah.
Yani normal çiğ köfte dürüm yiye yiye insan sıkılmış. Bu gerçekten efsane olmuş ya.
Afiyet olsun.
Neyse. Şu an bir de lokum kova çiğ köftemizi deneyeceğiz arkadaşlar. Bunun sarımı da ters mi oldu?
Kova ters oluyor. Kova dilimin lavaşı içinde kalıyor. Kova lokumda da lavaşı dışın içinde ve sıkım halinde oluyor.
Evet.
Bu da farklı bir lezzet oluşturuyor tabii.
Evet. Şu şekilde arkadaşlar. Bunu dürüm halinde yapıp kesiyorsunuz değil mi?
Kesiyoruz. Evet, dilimliyoruz. Dilimle lokum arasındaki farkı ayırt edebildiniz mi?
Hı. Daha yumuşak.
Daha yumuşak, evet.
Aynen. Daha güzel ya. Soslar da özellikle.
Önce çiğ köfte geliyor ağza, damağa. Bu da farklı bir lezzet bıraktı.
Aynen. Daha lezzetli. Hem yumuşak böyle hem sosların tadı da çok güzel ya.
Evet. Evet.
Bu da şey mi?
Ejderha ağacımız. Bu Meksika tarafından ağlayan bir ağacın özünden tamamen doğal bir acı sosu.
Ejderha acısı.
Biz bunu nar ekşisine karıştırıyoruz işte. Farklı bir acı elde ediyoruz. Bunu çok yerde bulamazsınız. Sadece bize hastır. Yeni nesil Antep çiğ köfteye hastır. Başka bir yerde yiyemezsiniz yani. Müthiş bir acıdır.
Yani diğer çiğ köftecilerinkiyle aynı değil.
Hayır, kesinlikle. Biz hiçbir ürünümüz diğer markalarla farklı lezzetlerle biz sunuyoruz işte soslarımızı.
Çok mu acı? Azıcık dökmeme rağmen bayağı acı. Ama çok tatlı bir acısı var yani.
Bu dokanmaz. Niye dokanmaz? Sıvı olduğu için vücuda çabuk adapte oluyor.
Aynen.
Hani basurlu olan kişiler işte ben acı yerim de sıkıntı yaşarım diye düşünmesin.
Hı.
Sıvı halde zaten vücut emiyor bunu. Basurdan çıkmıyor yani onun gibi.
Bayağı lezzetliymiş. Arkadaşlar siz de Konya'da olan herkese tavsiye ederim. Gelip deneyin. Görün yani. Sürekli aynı normal çiğ köfte yemek yerine böyle bu çiğ köfteler gerçekten çok efsane olmuş. Gelin bir görün, deneyin derim yani. Tavsiye ederim sizlere. Evet abi, şimdi yeni ürünle başladık. Bunun ne olarak sunuyorsunuz?
Bunu biz kebap dürüm olarak sıcak sunup ocakta pişiriyoruz. İşte arasında çiğ köfte, kırmızı lahana, domates ve mısır falan koyuyoruz işte. Bu da farklı bir lezzet oluyor. Sıcak yenmesi, tüketilmesi gerekiyor.
Yani üstü de kızarmış bayağı bir.
Evet, kızarmış.
Ha.
Buna da bakalım tadına inşallah.
Ha. Siz de yiyin bizle birlikte.
Siz yiyin, biz çok yiyoruz her zaman.
<laughs> Olsun, siz de bizle birlikte yiyin.
Arkadaşlar iyi kesememişsiniz.
Evet.
Zorlandık.
Şu parçayı alalım.
O parçaya da.
Evet. Gerçekten insan kebap yer gibi yiyor ya. Gerçekten efsane olmuş ya.
Kebap lezzetini veriyor değil mi?
Aynen.
Kebap lezzetini veriyor.
Veriyor ya.
Özel sosu, yağ sosuyla beraber kızartıyoruz bunu.
Böyle bir köfte tadı gibi böyle.
Evet, burger sosumuz var üzerinde.
Gerçekten efsane lezzetli olmuş ya.
Bunlarla beraber farklı bir lezzet oluyor. Afiyet olsun.
Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Yani normal dürümlere bakış 10 kat daha iyi ya. Tek kelimeyle harika olmuş abi ya.
Afiyet olsun.
Arkadaşlar sizin de tavsiye.
Bu bizi mutlu ediyor işte. Bu böyle farklı lezzetleri yakaladıktan sonra müşterilerimizin güzel şöyle söylemesi bizi daha da mutlu ediyor.
Ama gerçekten hakkını vermişsiniz. Yani normal çünkü artık her yerde normal dürüm çiğ köfte, dürüm çiğ köfte insanlar sıkıldı. Yani kısacası ben bile sıkıldıydım çiğ köfte yemekten ama çiğ köfteyi tekrar sevdirdiniz bana.
Farklı lezzetleri yakaladık inşallah.
Aynen.
O da sizin takdiriniz.
Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Evet arkadaşlar şimdi çiğ köfte pizzamıza geçtik. Abi bunun hakkında ne bilgiler vermek istersiniz?
Bu da sıcak sunum oluyor. Bunu da ocakta yapıyoruz.
Evet.
Çiğ köfteyi lavaşa sürüyoruz. O katlıyoruz.
Normal diğerlerinde kullandığınız lavaş değil mi?
İçinde tabii normal lavaş.
Sadece dürüm şeklinde olmuyor.
Dürüm şeklinde olmuyor.
Hı.
Pizza şeklinde oluyor.
İçine farklı neler katıyorsunuz daha?
İçinde farklı olarak soslarımız var öncelikle.
Evet.
İşte çiğ köfte, kırmızı lahana, mısır, yeşilliklerle, nane maydanozla. Bu da farklı bir lezzet oluyor işte.
Hı.
Siz tadınca göreceksiniz.
Tamam.
Bu da kova dilim, kova kebaptan farklı bir lezzet.
Hepsi zaten yani çiğ köftesi aynı ama lezzetleri farklı bayağı.
Lezzetleri farklı.
Yani bunda aynen.
Yani bir pizza yiyormuş gibi tat veriyor.
Hı.
Demin söylediğim gibi kebap yiyormuş gibi siz de ifade ettiniz onu.
Hı.
Öyle bir tat aldınız.
Aynen öyle.
Burada da pizza tadını alacaksınız inşallah.
Hı. İnşallah bunda tadımını yapalım.
Tabii.
Böyle elle mi yiyeceğiz?
Elle yiyeceğiz.
Elle.
Biraz ortasından
Evet.
Bunda gerçekten böyle ferah bir tat var. Yeşilliğin de vermiş olduğu. Diğerlerinin hepsi yani çiğ köfte aynı ama daha lezzetli ve daha böyle pratik bir şey olmuş. Gerçekten çok harika ve süper olmuş ya. Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Arkadaşlar bu tarz şeyler denemeye mutlaka gelin buraya. Yani kova olsun, kebap dürüm olsun, pizza olsun. Özellikle pizza en çok hoşuma giden oldu. Fresh oldu tadı. Sizlere tavsiye ederim. Zaten linkin altına, videonun altına link olarak Instagram hesaplarını ve konum adres bilgisi yazacağım. Mutlaka gelin ve deneyin.
Spotlight, moonlight, and we tripping, get me right. So like good in the moonlight. All this pussy so bad mind. Spotlight, moonlight, and we tripping, get me right. So like good in the moonlight. All this.
Evet arkadaşlar, yeni lezzetler için burayı tavsiye ediyorum. Mutlaka buyurun gelin. Bu videomuzun sonuna geldik. Adres bilgileri ve Instagram bilgileri altta yer alıyor. Çok beğendik. Sizlerin de denemenizi tavsiye ederim. Görüşmek üzere.